Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir tarif yapacağız. Enginarlı pilav. Bu tarifimize çok güveniyorum. Böyle ekşili, enginarın bütün aromasının pilava geçtiği çok nefis bir tarif olacak. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Zeytinyağlı bir tarif olduğu için şöyle yarım su bardağı zeytinyağını tenceremize aldık. Biraz ısındı. Şimdi üzerine büyük boy bir kuru soğanı minik minik doğramıştık. Bunu ilave ediyoruz. Ve soğanlarımız güzelce karamelize olup kavruluncaya kadar kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız şöyle biraz kavruldu. Şimdi içerisine bir su bardağı daha önceden yıkadığımız ve kuruttuğumuz pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Biraz da bu şekilde kavuracağız. Evet, pirinçlerimizi yaklaşık 5 dakikadır kavuruyoruz. Tıpkı pirinç pilavı yapar gibi. Bakın şöyle tahta kaşıkla vurduğumda bir çakıl taşı sesi gelmesi lazım. Şimdi artık enginarlarımı ilave edebilirim. Şu iki büyük adet enginarım vardı. Onu küp küp doğradım. Unlu ve limonlu suda beklettim ki kararmasın. Şimdi süzeceğim ve enginarlarımı da ilave edeceğim. Evet, şimdi enginarlarımızı da katıyoruz. Şimdi bu aşamada baharatları da katalım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı zeytinyağlarının olmazsa olmazı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kuru nane ve 1 çay kaşığı karabiber. Şöyle çok az karıştıracağız 1 dakika kadar. Daha sonra da 2 su bardağı sıcak suyunu ilave edip pişirmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi 2 su bardağı sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Tamam. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Ve kaynamayı gördükten sonra da kısık ateşe alacağım. Kısık ateşe suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Evet, enginarlı pilavımız iyice suyunu çekti. Şimdi üzerine lezzetine lezzet katacak bir limonun suyu ve bir yemek kaşığını dolduracak kadar ince ince doğramış olduğumuz dereotlarını ilave ediyoruz. Şimdi şöyle güzelce karıştıracağız. Bu arada artık ocağımızın altı kapalı. Güzelce karıştırıyoruz. Sonra da bir pamuklu bez veya kağıt havlu örtüyoruz. Tenceremizin kapağı kapalı bir vaziyette. Minimum 20 dakika, yarım saat demlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra demlendikten sonra da servis kabına alıp oda sıcaklığına gelinceye kadar bekleteceksiniz. Sonra da servis edebilirsiniz. Evet, enginarlı pilavımızın son hali şu şekilde. Yani size tadını anlatamam. Böyle ekşili, mayhoş, baharatların oranı çok güzel. Muhteşem bir pilav tarifi. Siz de mutlaka deneyin. Afiyet olsun.